Hangi çadır güzel?
Bu.
Hangisi? Arkadakileri gördün mü? Hangisini alalım? Alalım mı? Aa, ışığı da var onun. Çıkartma onu. Çıkartma.
Nasıl buluyorsun?
O, ona abiler takıyor. O organik ürün. O kendi kendine aydınlık veriyor. Bir süre sonra bitiyor. Pil, pil ile çalışıyor çünkü onlar.
Bitiyor mu? Pil nerede?
İçinde o arka mekanizma sistemi var onun.
Nerede pili?
Gel diğer çadırlara bakalım. Pil içinde, arkasında.
Hadi bir bakalım.
O çok güzel çadırlar var burada. Bu da aynısı. Yürü gel.
Orta bulalım mı?
Oo, şurada kocaman çadır var biliyor musun? Biz kamp yapacağız. Çadır açacağız bir yere. Bak bak şuradaki çadırları gördün mü sen? Gel gel.
Evet.
Bu değil de gel. O kalsın orada gel. Yusuf Eymen. O kalsın orada babacığım, kalsın. Oraya bırak. Bak buna bakar mısın? Gir içeri.
Ama ışık yok.
Evet, burası karanlık sevgili arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Dur, onun ışığı var yukarıda, açar mısın onu? Aç, orada düğmesi var yanında.
Nerede ışık var?
Aç onu. Bastın mı?
Basmadı.
Açılmıyor mu? Gel.
Neden açılmıyor?
Açılmıyordur, pili bitmiştir. Gel babacığım.
Pil bitmedi.
Gel buraya gel, burada var burada. Gel buradaki çadırlara bakalım.
Peki bunu bakalım.
Bu kocaman çadır işte.
Onu da çek.
Bunun içinde var ya ne güzel kamp yapılır biliyor musun? Çok güzel bu çadır.
Buraya.
O küçük çadırlar, buraya gel, buraya buraya.
Hayır hayır gelmiyor baba.
Neye bakıyorsun?
Korkuyorum.
Bak ben şu çadırı çok sevdim, gel.
Baba ben bunu, bunu alacağım.
O çadırı mı alacaksın?
Açamıyorsun ben.
Dur ben de geldim.
Aslında bir şey bulamıyorum.
Dur. Sevgili arkadaşlar, karanlık oldu burası. Gel, açılmıyor babacığım, gel.
Sen bana ışığı versene.
Işık mı?
Evet, telefon ışığını ver.
Telefonun ışığını açarsak, kapatırsak şey olur.
Ha.
Kameramız çalışmaz.
Olur.
Ee, çalışmaz. Sen bunu mu sevdin? Bunu mu alalım? İster misin? Alalım mı bunu?
Ne?
Bu çadırı alalım mı?
Bir şey açmadı, ben kaynak olmazdı.
Evet sevgili arkadaşlar, iki dakika mola.
Ve ve
Dur bir dakika, dur dur. Biz bu çadırı sevmedik arkadaşlar. Başka çadıra bakıyoruz. O neymiş? Aa, onu bırak. O bu sistemin şeyi, mekanizması.
çok güzel.
Bak burada kocaman bir çadır var.
Ne?
Burada kocaman bir çadır var. Gördün mü bu çadırı?
Kocaman.
Bu çadır kocaman, profesyonel bir çadır.
Bir tane daha metnimize bakalım lan.
Yok, ona bakmayalım. Ona baktık ya. Bence en güzel çadır bu Yusuf Eymen.
Evet.
Bak bak en güzel çadır bu.
Evet bu. Hadi girelim.
En güzel çadır bu.
İçine gir.
Buradaki en güzel çadır bu.
Işık açık.
Oo, yatak odası da var.
Yatak odası var.
Burası yatak odası.
Burası çok güzel.
Orası ışığı.
Işık.
Burada da salon var. <laughs> Burası çok güzel değil mi?
Bu, burası ışığımız.
Bu çadırı mı alalım? Alalım bu çadırı.
Al.
İster misin?
Ama çok pahalı.
Gideceğiz, kamp kuracağız. Ormanda.
Ormanda mı?
Kuralım mı kamp? Yusuf Eymen ışıkla oynamakla meşgul. Hadi gel, burası çok sıcak.
Sıcak mı?
Çok sıcak burası.
Sıcak değil.
Babacığım. Gel.
Bu da sıcak. Bu da, bu da.
Biz bu
Bu da var.
tatilden gelince biz bu çadırı alalım, kamp kurmaya gidelim.
Buna baksana.
Tamam mı?
Çok güzel.
Çok güzelmiş. Aa, bu çadır da çok güzelmiş. Bakar mısın? Tam dört kişilik bir aile için. Bırak onu, bırak onu, bırak onu. Gel. Bir el salla, bay bay yapalım. Bir bay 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 dedi Yusuf Eymen.
Bye bye.
Oyun oynuyor. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.